Türk tarihi ile ilgili beş ilginç gerçek. bir. Türkler ilk kez Türk adını altıncı yüzyılda kullandı. Türk adı ilk kez Göktürkler, Köktürkler döneminde Orhun yazıtlarında resmi olarak geçti. Bu yazıtlar, Türklerin hem kendi adını kullandığı hem de tarih sahnesine güçlü bir şekilde çıktığı en eski belgelerden biridir. iki. İlk Türk devletinde parola kullanılıyordu. Göktürk ordusunda askerler birbirlerini tanımak için parola kullanırdı. Bu parola genellikle kısa bir kelime olurdu ve düşmanın çözmesini zorlaştırmak için sürekli değiştirilirdi. üç. Türkler, atı evcilleştiren ilk halklardan biri oldu. Orta Asya'daki Türk boyları, atı sadece ulaşım için değil, savaş taktiklerinde de kullanarak büyük bir avantaj sağladı. Bu yüzden Avrupalılar, Türkleri at üstünde doğmuş savaşçılar diye tanımlıyordu. dört. Osmanlı'da kardeş katli yasal bir uygulamaydı. Osmanlı Devleti'nde, özellikle Fatih Sultan Mehmet'in kanunnamesiyle birlikte tahta çıkan padişahın, devletin bekası için kardeşlerini öldürtmesi yasal hale getirilmişti. Bu çok tartışmalı olsa da devletin parçalanmasını önlemek için uygulanıyordu. beş. Türkler, Çin Seddi'nin yapılma sebeplerinden biriydi. Çin Seddi'nin inşa edilmesinin en önemli nedenlerinden biri, kuzeyden gelen Hun Türklerinin akınlarını durdurmaktı. Yani devasa bir yapı, aslında Türklerin gücüne karşı bir savunma hattıydı.